Öğretmenlik insanlık tarihinin en önemli ve ölümsüz mesleğidir. İnsan yaratılmışların en şereflisidir. Yüreğindeki merhamet, oluşturduğu onur, meydana getirdiği kültür ve ahlaki değerler onu hep yüceltmiştir. İnsanın bu yücelişinde şüphesiz ki en büyük katkı öğretmenlerimizindir. Değerli öğretmen arkadaşlarım, öğretmenlik sadece belli fakülteleri bitirmiş kişilerin yapacağı ve yaptığı bir meslek alanı değildir. Hatta kendisine verilen programı sadece takip eden de değildir. Öğretmen, vicdan ve sorumluluk sahibi, ülkesinin geleceği için fedakarca çalışan, her yer ve şartta bilimin her alanını yaşayarak öğreten ve yaşatandır. Güzel ülkemizin bu tarihi ve medeniyetler mirası olan şehrimizde çocuklarımızı yetiştirirken sadece vicdanınızı dinleyiniz ve en önemlisi değişime de her zaman açık olunuz. Bunun için öğretmen sürekli kendini yenilemeli, günün gelişen şartlarına hızla uyum sağlamalı, gelişen teknolojiyi de iyi kullanmalıdır. Yaşadığımız şehir eğitim alanında geçmişiyle örnek alınması gereken Anadolu'nun ilk üniversitelerinden biri olarak bilinen Mesudiye Medresesi'nin coğrafyasında barındıran kadim bir kenttir.